Hadi bakalım nostalji. Oy, Cobblestone'la başlamak da maşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün C S atıyoruz. Niye C S'ye girdik biz de bilmiyoruz. Ben oyunu unuttum ya. Cross'um ne böyle? Oyun bir şey geliyor bana böyle karanlık.
Ben şuradan baktım.
Mid var.
Evet.
Öldü.
Helal.
E kolay oldu. Kaç.
Hepsi buradan gelmiş lan.
Kaç kaç kaç.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Adam orada.
Yardım. Orada orada. Şu.
dörde üç oynuyorum ya, grafikler böyle bir garip geldi bana. Kapıda.
Tamam bekle.
Tamam öldü.
Ama bana denk
Bunlar kötü mü ya? C S'den son lemdim ben. <laughs> Ne oldu? Sen silver'sın. O, o, o yüzden olabilir bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
Kolay geldi biraz. C S'ye kolay dedi. Valorant'a zor dedi. Haber spikerleri gibi başlık atıyorum. Oy. Bu silahla vuramam ki. Bu silahla nereye vuruyorsun? Duvar falan atıyorlar.
Adam seni
Abi oyun çok hareketli geliyor. Dur bakayım. F üç yapsak, bir Nova alsak.
Ben, ben şuradan bir camp. Abi direkt çıkıyorlar, dikkat et.
Tamam.
Helal.
Direkt çıkıyorsa al, alırız onun hakkını.
Tamam
Buradan geliyor olabilir.
oradan tekrar gelecek bence.
Long bende. Bu ne lan? Hile misin? Bu ne oğlum? Niye o böyle bir şey yaptı ki? Mac yedi alacağım. Drop'un va- vazgeçilmezi.
Aga ben
Abi görmeden vuruyor. Bu ne oğlum? Long'ta. Helal.
Uy.
Çok iyi. O da burada.
Ne?
İşte A U G'un gücü ya.
Helal.
Tak tak.
E ben bir şey yapmayayım, ben A F K kalayım.
<laughs> Al al şunu al. Tamam gayet güzel. O ne lan, tavuğu şey gördüm. Adam gördüm. Gel hadi be. Oyalama beni.
Bence sağdan gelecek. Orası mid mid artık. Uy.
<laughs> Lol. Çok güzel lan bu oyun. One Tap'lerine bayılıyorum. Tamam gel.
Tamam bekle.
Enter Fragger. Nerede diğer adam?
Ay kuramış gibi. Aha arkaladım.
Orada ya. Arkanda arkanda. Evde. Evde. Oh bu abi.
Bence yine evdeler. Bakma bak.
Şurada. Pardon sana bir geçirdim. Tamam gayet güzel. Oğlum özlemişim. Sarıyor.
İkiz V S.
Güzel. Sardı. Sarıyor. Güzel.
Ben hile kombosunu çektim. S S G Deagle. Smoke attı buraya. Garip bir smoke. Şu alttan attı. Ah be.
Uy.
otuz canı var. Arkan.
Ah be.
Ah be.
Ente ente. Güzeldi güzel. Bak şunu şöyle attık mı? Adamın kafasına gider ama orada değil adam.
Abi sağdan da gelebilir bu arada. Gene Deagle kapı.
Oğlum bu adam çok garip oynuyor ya. Ben bu adamın temiz olduğunu inanmıyorum bak.
Oha.
Mac'ten falan gel M P çek. Gel gel atlayalım direkt drop'tan ya.
B P mi?
Ya çek bir silah.
Tamam.
Taramalı yani.
Tarasın yeter.
Ha tarasın. Oğlum temiz değil bu adam. Long'ta.
Abi orada da adam vardı.
Adamı gördüğüm anda headshot yiyorum. Biri evde bekliyor.
Geldim geldim.
Diğeri de long'ta. Evdeki öldü. Güzel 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 güzel.
Yok.
Silahlarını topla. Kazanacağız lan bu maçı. A P almış bir de.
Helal.
Tamam.
Arkaya.
Seri girelim, arka gelebilir. Flash attım bir tane.
Sağ olasın abi. Oradaki flash beni kör etti.
<laughs> Long'daymış.
Helal.
Aa beraber mi bitti? Uzamıyor mu?
Welcome to C S G O. It cannot be beat. You've been playing for nine years now, so you are global elite. Oh wait, you're still silver?
Oğlum ya Valorant değil burası, doğru. Ben sana like falan attım, bir şeyler yaptım.
<laughs>
<laughs> Rankım açıldı mı? D M G açtı. İyi.
Hadi gümüş ikiden globale.
<laughs> Bu arada bu ısınma olayı çok güzel.
Ben katlayamıyorsun.
Keşke Valorant'ta da olsa. Kitchen öldü. Şey, library neresi orası? Kütüphane öldü. Kur kur. Short şey long. Orası neresi?
Short muydu, long muydu?
Long da herhalde.
İkisinden birisi eminiz de.
Tamam. Oraya long diyelim. Diğer taraf short olsun. <laughs> Balkon şey kütüphane.
Aynen kendimiz olsun.
Tavuklar niye siyah? Şuraya baksana.
Neyle?
Tavuklar siyah. Renk paketi eklemişler tavuklara.
Aynen o. Aynen. O ekleneli çok oldu. Hatta dün içeri girdim.
Ya bu ne ya? Böyle bir şey mi var abi? Kütüphanede.
Solda mı sağda mı?
Solla. Bu ne lan?
İki tane mi A W P var?
Polis kalkanı ne oluyor? Bunu ilk defa görüyorum bak.
Aynen o C S bir beşteki var ya.
Evet evet bir beşte vardı. Ne alaka? S S C oynamam ben abi. Bak.
Atayım mı A W P'sini?
Hileli silah. At al.
Ee, şey. İşte. Tamam.
Ha kütüphane mi?
Abi gelmiş de olabilir.
Tamam.
Uy!
Hadi bakayım. <laughs>
Abi ne silah bırakıyorsun ha?
C S diyorum sana ya. A P aldım. Geçebiliyor musun sen? Flash değil mi? Ha yakın var.
Allah Allah. Abi geliyor bak.
Lan dur dur dur. Nerede?
Oyun dursun. Silah alayım gelin oyun dursun.
Ne yapıyor manyak herif ya?
Helal. Son anda.
Nova ile puf puf yapa yapa böyle gidiyor.
Bakıyorum.
Ne oluyor oğlum? Tamam. Helal. <laughs> Çok iyi.
Yanlışlıkla vurdum çaktım.
Güzel güzel. Olsun olsun, refleks.
Sen oraya bakıyor musun? Tamam. Apartman tamam.
Tamam, vurdum birini. Bu da orada. Helal. <laughs>
<laughs> Tamam tamam.
Olsun olsun, güzel. Bıçağı boş ver ya. Ne bıçak atıyor?
Aa.
Ne oluyor lan? Ah, silah.
Yok yok yok.
<laughs>
<laughs>
Ama onu kullanmayacağım, dur.
Abi artık isteseler de gelemezler.
Ne yapıyor lan o deli?
Bence şuradan gelecekler. Long short.
Gelsin.
Short'lu long.
Her yerde olabilir de. Tamam, öldü.
Lan bu adamın en son silahı vardı.
Oy hadi. Oğlum bana A P atma. A P'm iyi değil benim.
<laughs> Abi şuraya gelsin.
Yok yok, burada daha iyi. Bak şimdi. Canı az birinin.
Tamam.
Burada burada burada. Yardım yardım yardım.
Tamam tamam bekle bekle. Aa low H P bayağı otuz beş vurmuşum.
Tamam, öldü.
Helal.
Hadi bakayım, dokuz üç. İşte bu. Güzel.
Abi globale yüksel.
Globale yükseleceğiz hadi. <laughs>
Hadi rahat global global. Ben niye konuşmuyorum?
Hebele hebele.